Babacım afiyet olsun. Her zaman beklerim. Canın sıkılırsa. Olaraktan şu anda istavrit, uskumru, levrek, çupra, somon, mezgit. Bunlar barbunya. Bunlar geliyor az da olsa bir şeyler geliyor yani. Orta boy barbunya yüz lira. Mezgit yetmiş lira orta boy mezgit. Uskumru var yetmiş lira. Ee, istavrit balığı var, iriliğine göre değişiyor. yüz lirayla seksen lira arasında. Levrek, çupra yüz elli. Ramazan'da aksine balık fiyatları düşer. E, zaten sezonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. E, Nisan'ın on beşi gibi sezonumuz bitiyor, balık sezonu. E, Ramazan'da tabii ki balığın durumuna bağlı yani. Aynı seviyelerde de sayabilir, düşebilir de bol olursa ama bolluk beklemiyoruz tabii. Vallahi Nisan'ın on beşinde zaten yasak başlıyor. Şu anki duruma bakarsan yani Ramazan'daki durum, e, iş durumuna bağlı. İş olursa dükkanımızı açarız. İş olmazsa piyasalar zaten çok durgun şu anda. İş olmazsa biz de kapatırız gibime geliyor yani. Bir dükkan açmak, bismillah kapıyı açtığın zaman işçilerle beraber iki bin lirayı buluyor. Tabii bizler de bu durumdan zorlanıyoruz. Balık az olduğu zaman, yeri geldiği zaman e, balık olmadı mıydı iki üç gün dükkanlarımızı kapatıyoruz. Maliyetler çok yüksek. Bizleri de kurtarmıyor tabii ki.
Tam hızdan devam ediyor abi.
Üstü
He.
Bir tanesini buraya, bir tanesini oraya koyalım.
Sen bilirsin.